Niye video çekiyorsun?
Ne demek niye video çekiyorsun?
Ne oldu?
Çekemez miyim?
Soru mu soracaksın?
Yo. Sana bir mektup yazdım.
Kesin öyledir aşkım. Ah ah ah. Romantik kocam benim.
Niye? Hiç romantik değil miyim ya ben?
<laughs> Bazen. Türkiye'nin iki bin yedi iki bin yirmi bir yıllarına ait yaş gruplarına göre nüfus oranlarını gösteren bir grafik verilmiştir. Yalnızca grafikteki bilgiler dikkate alındığında ifadelerinden hangilerine ulaşılamaz? Şöyle geleyim.
Allah Allah.
<laughs> Işık yoktu o yüzden.
<laughs> Yer değiştirip durma.
Şimdi yaş gruplarına göre nüfus oranları. Hmm, oran bak, sayı değil. Bu tarz sorular tehlikeli. Oran veriyorsa sayı yorumu yapamayız. iki bin yirmi bir yılında toplam yaş bağımlılık oranı e, iki bin yedi yılına göre düşmüştür. Şimdi yirmi altı virgül dörtten yirmi iki virgül dörde düşmüş. Hani sıfır on dört yaş arası bağımlı nüfus ya. Dolayısıyla düşmüştür. iki bin yirmi bir yılında istihdam oranı iki bin yedi yılına göre artmıştır. Şimdi bak e, altmış altı buçuktan altmış yedi nokta dokuza çıkmış ya. Yani çalışan nüfus on beş altmış dört yaş arası oluyor. Dolayısıyla çalışma çağındaki nüfus. Burada şunu demek istiyor. altmış altıdan altmış yediye çıktı ya. İstihdam iş imkanı. Tamam mı? Şimdi evet, iş çalışacak insan sayısı arttı ama bunlara iş bulabildik mi? İş sağlayabildik mi? Bunu buradan çıkaramayız. Bunlar çalışma çağındalar ama çalışabiliyorlar mı? İkiye ulaşamayız. iki bin yirmi bir yılında yaşlı bağımlılık oranı iki bin yedi yılına göre artmıştır. Yaşlı bağımlılık oranı da altmış beş yaş üstü. Onlar da bağımlı ya, hani çalışamadıkları için. yedi nokta birden dokuz nokta yediye çıkmış. Evet, artmıştır, doğru. O zaman iki olacak cevap. Ama bak bir de toplam yaş bağımlılık oranı dediğine göre hem sıfır on dört yaşı hem de altmış beş yaş üstünü toplayacağız. Yani burada e, sıfır on dört yaş arasıyla altmış beş yaş üstünü topladığımızda yirmi altı virgül dört ile yedi virgül biri topla otuz üç virgül beş iki bin yedide. iki bin yirmi birde yirmi iki virgül dört ile dokuz virgül yediyi toplarsak dokuz, yirmi iki daha
otuz bir.
otuz bir. O zaman e, azalmış. Doğru. Bir doğru. otuz üçtü ya az önce, otuz bir azalmış, doğru. O yüzden iki olacak cevap.